Ne? Azat buraya mı geliyor? Sen şimdi Azat buraya geliyor diyorsun ha?
Tamam Esma. Sağ ol.
Hanımım, Azat Şadoğlu evden çıktı.
Tamam Şefik, sen peşlerinden ayrılma. He. Mahmut, bu Şadoğlu soysuzun kapıdan girecek yüreği yok. Arka kapıdan ya da başka bir yerden konağa girmeye kalkarsa müdahale etmesinler, adamlara söyle.
Emredersiniz Azize Hanımım.
Esma, bana bir kahve yapıver.
Hemen hastaneye gidiyoruz.
Yok abi, iyiyim ben. Hem arayan soran da olmamış. Haber düşüp de ortalık karışmadan bir an evvel dönelim.
Önce bir hastaneye gidelim.
Abi vallahi iyiyim ben. İstemiyorum hastaneye gitmek. Küçükken de ne zaman sokağa çıksak kavgalardan ayırırdın beni. Bak, demek ki dövüşmeyi de bilecek insan.
Bin hadi bin.
Ne oldu? Bıraktın mı Azat'ı?
Bıraktım. Azat abini bıraktım. Ama eğer bir daha o Şadoğullarından birini senin etrafında, bu evin etrafında görürsem gözünün yaşına bakmam. Anladın mı?
Arabamı taradılar, yetmedi. Ondan sonra ikimizi öldürmeye çalıştılar. O da yetmemiş gibi o Azat iti hanemin içine girmiş seni götürmeye kalkıyor. Bu Şadoğulları durmayacak Reyyan. Bundan sonra benden habersiz hiçbir yere gitmeni, annemle Gül dışında da kimseyle konuşmanı istemiyorum.
Ya sen nasıl emin oluyorsun bu kadar bütün bunları benim ailemin yaptığından? Kendin gördüğün Azat'ın bir şeyden haberi bile yok.
Peki sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ailenin yapmadığından? Baban kendi elleriyle seni ölüme göndermedi mi?
Babam beni ölüme değil yaşamaya gönderdi Miran. Neden Azat'a verdi sanıyorsun?
Azat diyorum. Azat diyorum. Azat abi! Reyyan Azat abi!
Ya tamam. Tek derdimiz bu mu Miran? Tamam Azat abi. Babam Azat abimin beni öldürmeyeceğinden emin olduğu için verdi ona. Dedemler bizi bulduğunda bile beni öldüreceklerini bildiği için sana emanet etmedi mi?
Peki ya deden? O Azat itiyle sen nikahlanmaya kalktığında gelip seni kaçırmasaydım, deden seni öldürecekti.
Ne diyorsun sen Miran? Ne öldürmesi?
O ya da bir başkası, fark etmez. Senin aldığın nefeste Şadoğulları ilgilenmiyor diyorum. Ama artık benim sabrım kalmadı Reyyan. Senin canına kastedenlerin, seni benden almaya kalkanların o kalbindeki zehri de, belindeki silahı da söküp alacağım. Canımdan olacağımı bilsem bile bunu yapacağım.
Miran yapma böyle ne olur. Ben öfkesine yenilip de kıyamete sürüklenen Miran'a değil, masalımızı yeniden yazmak isteyen Miran'a şans verdim. Böyle mi olacak? Yine bir şey yapıp da masalımızı kabusa çevirme Miran. Ben artık ne sana ne de ailemden birine bir şey olmasına dayanamam.
Reyyan, bak, yıllardır benim içimde birikmiş acı senin adınla, sesinle, gözlerinle yer değiştirdi. Senin nefesin o açık yaralarımdan daha derine kadar sızıp bana can buldu. Bunlardan ben mahrum kalırsam ben zaten ölüyüm ki. Benim canımın kıymeti senin nefesinle varlık buluyor. Anlıyor musun? Şimdi bana dur deme. Artık deme.
Başkaları da birilerinin canı nefesi değil mi Miran? Sen de onları bir şeylerden mahrum bırakarak mı koruyacaksın benim canımı? Bu mu tek yolu? İlla birilerinin ömrüne hiç dinmeyecek bir acı iliştirmek mi? Ya sonra? Duracak mı bu savaş? Ha? Bitecek mi?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.